Şimdi Gezi olaylarının ilk başlangıçta simge bir parlamenter isim olarak oradaydınız.
Evet.
Onun için de teşekkür ediyoruz, takdir ediyoruz.
Görevimizdi.
Ama sonraki üç dört gün sonra ya da bir hafta sonra gerek sizi gerek de kurumsal olarak B D P'yi orada görmedik. O günden bugüne bu kafamda bir soru: neden?
Caiz mi? Pir Sultan Derneği'nin çadırı neredeydi?
Bana orada bütün kurumlarım vardı.
Ha. Yo yo mutlaka ziyaret etmiş olmalısınız.
İstisnasız hepsinin vardı. Çok, orada çok yemek de dağıttım.
Neredeydi? Parkın içinde.
Hatırlayamıyorum ama yani
Bir tarafında B D P'nin çadırı vardı, bir tarafında H D K'nin çadırı vardı.
kurumsal olarak yoktu. Sırrı Bey, şimdi, şimdi siz politik, yani parti oraya ağırlık olarak vermedi.
Neyi kurumsal olarak yoktuk? Şimdi bak.
Bir çekin yeni gerçekten bunu merak ettiğim için soruyorum.
Peki.
Yani hiçbir amaçla sormuyorum.
Bu da, bu da üretilmiş bir şey.
Üretimi değil, benim kendi tespitim. Kimsenin yönü bana.
Nereden tespit ettin?
En çok şiddet gören.
Mü- mübarek, dürüst söyleyin.
Üç gün, dört gün, beş gün oradaydım.
Ha.
Sema döndüm. Orada yemek dağıttım. Onun için iyi bilirim orayı.
Tamam. Tamam. İlk üç günü orada mıydın?
Oradaydım. İlk üç gün, ilk üç gün, üç, ikinci günden sonra oradaydım.
Neredeydin? İkinci gün değil, üçüncü gününden sonra gelmiştirsin. İlk üç gün gelenin künyesi elimde. Geleni yazdım. <laughs>
Yok.
Şimdi bir.
Belki görmem ama oradaydım.
Evet. Evet. Şimdi dördüncü gün vuruldum. Beşinci gün tekrar alandaydım. Altıncı gün e, Cumhurbaşkanıyla ve Arınç'la, tamam kurumu da söyleyeceğim.
Kişisel olarak sizi zaten orada diyorum, simge ismiydiniz.
Kurumu da söyleyeceğim. Ben vurulduğum gün yurtsever Kürt genci kaç kişi hastaneye gitmişti biliyor musun? Bak iki tanesi dışarıda, televizyonu izlemiyorlarsa ben söyleyeyim, on iki dikiş atıldı benimle aynı anda kafasına. Ee, yüz on dört tane gencimiz, biz böyle sahip çıkarak e, orayı koordine ediyorduk. yüz on dört tane gencimiz yaralandı. Katılanı söylemiyorum. Yarın öbür gün toplarlar diyor.
Ya şimdi yarışa girmiyorum. Biz de o altı tane can verdik orada biliyor musun?
Yaralandı. E, canım canı
Şimdi yarışa girmeyelim orada.
Hocam hepimizin canı, hepimizin canı.
sen mi verdin? Hepimizin canı. Hepimizin canı.
Şimdi ben
Şimdi başka bir şey. Bu da bunlar üstünü başını yırtacaklar. Ula bu dört beş gününde bu sırrı olmasaydı ne rahat edecektik. Haysiyet, irfan neresinde işin biliyor musunuz? O dört beş günden sonra o kolektif iradenin önüne geçmeme erdemini göstermekte.
O nedenle mi çekildiniz?
Çekilmedim ki.
Yani daha arka plana çekildiniz. Belki çekildiniz.
Arka plana da çekilmedim. Oradaydım. Kurumlar oluştu. O kurumların içinde temsilcilerimiz vardı. Ben ne rikkatle ve ne dikkatle davrandığımı Gezi Platformu'nun bileşenleri, Taksim Dayanışma'nın bileşenleri bilirler. Bunu ortaya çıkaran üç dört kişi, üç dört soytarı geri çekildiler, katılmadılar. Gelip yalvarıyorlardı bana. Kürt gençleri gelsin bizi bu ızdıraptan kurtulsun. Aha bunlar Kürt genci diyordum. Bak öyle mi diyorlardı. Şimdi böyle kalkıp ayarsızlık etmesinler.
Oradaydık son gününe kadar. Bir şey daha söyleyeyim. on dört on beşinci günü bir daha vuruldum. Kimse duydu mu? O iradeye saygısızlık artık. Kolektif bir irade ortaya çıkmış ve kendi yolunu çiziyor. Kendi yolunu çiziyor. Onun için ama diyorlar la bu olmayaydı. <laughs> Aa, bir canımız daha gideydi.
Bir şey demek istiyorum ben.
İçine sığdıramıyor. Bize yakıştıramıyor.
Evet.
Akıl edemediler.
Son açıklama.
Hayatın içinde değildiler. Aa, bunlar oraya yayalaştırma projesi kapsamında oldu. Hep bütün hem Beyoğlu Encümeni'nde hem İstanbul Büyükşehir Encümeni'nde C H P'nin bütün üyelerinin de oy birliğiyle çıktı o karar. Yok diyecek bir tane adam varsa bağlansın şimdi söylesin. Bak neye yol açtıklarını bilmeyecek kadar idrakten de yoksunlar bunlar. Kendilerini bu müteahhit belediyeciliğine bağlamışlar. Sırrı altı günden sonra yokmuş, yedi günden sonra on gün, on dördüncü gün, on beşinci gün bir daha vuruldum ben. Şimdi otelde söyleyeceğiz, otelcilere de cevredecekler.
Tamam,
Neyse geçtik oraya.
Yalnız bu arada altı can dediniz.
süreniz doldu. Son cümlenizi alın.
Kimi saymadınız acaba?
Yedi, pardon, sonradan birisi daha dedi ki doğru yedi, doğru, doğru diyorsun.
Yedi can. Yani hiçbirini birbirinden ayrı tutamayız çünkü.
Yok yok tabii diyor.
Evet.